Evet, ne yazık ki tarihi ve kültürel mirasımızı koruma anlayışımız, insanlarımız ne yazık ki bu bilincin hiçbir şekilde farkında değiller. Ve ne yazık ki buraya tarihi geçmiş, sosyal birliktelik, yaşanmışlık, gelenek görenek olarak değil, bir taş yığını olarak görmekten öteye gidemiyorlar. Bu bilinci bir an önce aşılamamız gerekiyor diyebiliriz. Gerçekten içler acısı. Evet. Buranın bir koruma altına alınması gerçekten güzel olurdu.